yirmi beş Aralık Kahramanlık Panoraması ve Müzesi'nde gerçekleştirilen programa Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Milliyetçi Hareket Partisi Gaziantep İl Başkanı Mustafa Bozgeyik, Gaziantep F K Başkanı Memik Yılmaz, Gaziantep Gençlik ve Spor İl Müdürü Numan Nafiz Şahin, Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Abdülkadir Gözegir ve sporcular katıldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin şunları söyledi.
Eskiden biz çocukken matematik fiziğin başından bizi kaldırmazlardı. Spor genelde matematiği, fiziği e, iyi olmayanların işi olarak bakılırdı. Öyle bir şey de yok. Matematik fizikten bunaldığında ya bir saat bu, şu kafa rahatlaması lazım. Ya müzik dinleyeceğim, ya bir spor, seyre-, spor oynayacaksın, ya bir sinema seyredeceğim. Şu kafanın verimliliği için o kadar önemli ki bu spor. Paylaşmak. Spor hayattır, hayat spordur. Daha önce size malzeme desteği veriyorduk. Dediler ki ya başkanım her kulübün ayrı ihtiyacı var. Bize bunu yapmayın. Ne istiyorsunuz dedim, bize keş para verin. Ben de Sezer kardeşime söyledim. O da dedi ki tamam başım üstüne, Halil Bey'le hemen organize ettiler. Yarın da bu paraları almaya başlayacaksınız. Ramazan'da da hayırlı uğurlu olsun. Kulüp başkanlarımız güzel bir bayram hediyesi size olsun inşallah.
İşte bugün burada, gençlik burada, amatör burada ve amatörün her şeyini karşılayan, bizleri geri çevirmeyen Bakan Başkanımız burada. Ona çok teşekkür ediyorum.
Gittiğimiz zaman doğudan batıya hangi vilayete gidersek gittiğimizde her şey konuşulduktan sonra Fatma nasıl diye bir söyleşi geçiyor. Bizler de bundan gurur duyuyoruz şehrimiz adına. Şimdi refinansman yapmak, para bulmak, yani bunlar önemli şeyler. Ne olursunuz sizden tek ricam şehrimize sahip çıkalım. Devletimize sahip çıkalım. Hepimizin bir Türk vatandaşı olarak öncelikle devlete bir aidiyet borcumuz var. Hiçbir şey yapmasak ilkokulunda okuduk. Ondan sonra şehrimize borcumuz var. Rızkımızı bu şehirden yapıyorsak, bu havayı teneffüs ediyorsak ne olur şehrimize de sahip çıkalım.
Özellikle Sayın Bakanımızın desteğiyle birlikte bugün üçüncü sınıfların altmış beş bine yakın M E B öğrencisini Büyükşehir Belediye Başkanımız birlikte spora yönlendirme ve yetenek taraması projesini beraber yürütüyoruz. on bir istasyonda çocuklarımızı beraber yeniden, e, değerlerine göre seçerek amatöre yeni sporcular kazandırmak için gayret içerisindeyiz. Bu anlamda Büyükşehir Belediye'mizin hem tesislerini hem araçlarını hem de paydaşı olan antrenörlerimizi birlikte çalışıyoruz. Çok kıymetli. Amatöre yeni sporcular ilave etmek için var gücümüzü inşallah bu sene tamamını taramış olacağız.
Burada on tane kadın takımı var. dört beş tanesini biz kurduk. Kendi öz kızım eski futbolcu, ikizler bunlar. Ee, bu da eski öğrencim, hem milli kalecimiz Tuğba Hanım. Yani öze-, özellikle Bakan Hanım'ın bize bu sağladığı ekonomik şeyden dolayı ona sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Fatma Şahin Gaziantep'e bakanlığından bu yana kadın takımlarına bir sürü desteği olmuştur. Buradan ona sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Zaten bakanlığında da benim ikiz kızlarım kendisi çok severdi. Ee, bize maddi olarak Çamlıca bin dokuz yüz yetmiş yedi kulübüne olduğu bütün desteklerden dolayı Bakan Hanım'a sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. A S K V Başkanımız Kadir Bey'e sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Ee, bu bize imkanı sağlayan sizlere sonsuz teşekkürlerimizi sunarız.
Amatör spor kulüplerine bu bir nevi bir kaynak oldu. Başkanımıza bundan dolayı çok teşekkür ediyorum. Gaziantep, Gaziantep'te amatör kulüpler maddi olarak sıkıntı yaşayan kulüpler.
Sporcu arkadaşlarım, teşekkür ediyorum.
Bununla beraber e, kulüpler rahatlayacak ve çok büyük bir destek olacak.
Sahnemizi biraz sakinleştirelim sizlerden ricam. Diğer tarafta dinleyebilirsek, sporcu arkadaşlarım, diğer tarafta dinleyebilirsek sevinirim.
Spora ve kulüplerimize yardım yaptığı için Fatma Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun.
Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardı, imajı vardı. Şimdi artık her başarılı kadının arkasında dik duran, sağlam duran ve başarılı spor yapan bir erkek var artık.